Max Payne, hepimizin çocukluğunda en az bir kere oynadığı oyun. İsmini kesinlikle en iyi oyunlar arasına yazdırabilecek bir oyun. Ama bu kadar sevilmesinin nedeni hikayesi veya başka bir şey değil. Bu oyunun oynanışı, Bullet Time mekaniğiyle beraber oyun çığır açmıştı. Ama Max Payne sadece sıradan bir intikam hikayesi değil. İnsanın ruhuna inen bir trajediyi anlatıyor. Ve Max Payne aslında sandığınızdan çok daha derin bir oyun. Videoyu ufacık bölüyorum ama yeni bir kanal olduğumuz için abonelerinize ve like'larınıza oldukça fazla ihtiyacım var. Bana böyle destek olarak beni bir sonraki video için fazlasıyla motive etmiş oluyorsunuz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Max Payne'in hikayesi ailesini kaybeden bir adamın çöküşüyle başlıyor. Ama bu sadece yaşanan bir olay değil. Bu bir metafor. Pain yani acı. Karakterin adı bile her şeyi açıklıyor. Max'in eşi ve çocuğu Valkyrie adlı bir uyuşturucunun etkisindeyken delirmiş bağımlılar tarafından öldürülür. Ve Max sadece çocuğunu ve karısını kaybetmemiştir. İnancını, ahlakını ve insanlığını da kaybetmiştir. Bullet Time mekaniği aslında sıradan bir aksiyon efekti değil. Max'in zihni içindeki travmanın dışa vurumudur. Max için zaman durmuştu. üç yıl sonra Max bir ipucu alır ve yerel mafya ailelerinden birinin Valkyrie ticaretine girdiğini öğrenir. Ardından Max metro istasyonuna gider ve orada bu ailenin üyelerini banka soyarken görür. Ve buradan sonra Max'in her şeyi şiddet yolu düzeltmek için kendince gerekli sebepleri olur. Ve o andan itibaren Max için her şey bir savaş haline gelir. Ama bu savaş suçlularla değil, kendi içinde bir savaş. Mafya karakterlerinin abartı aksanları, yapay davranışları aslında oyuna garip bir hava veriyor. Bir yandan oyunun atmosferi son derece karanlık ama diğer yandan bazı sahnelerde istemeden karikatürleşen karakterler görüyoruz. Bu da oyunun rüya gibi tuhaf yapısına katkı sağlıyor. Mesela şu sahne.
I am going to make you an offer you can't refuse. <laughs> I've always wanted to say that.
Tamam, sadece bir tane karakter böyle konuşuyor diyebilirsiniz. Ama diğer mafyalarda abartılı şekilde aksanlı konuşuyor. Yani mafyaların abartı şekilde aksanlı konuşmaları duruma istemsiz bir komiklik katıyor. Bu da oyunun kasvetli atmosferiyle ters düşüyor. Max'in kendi içindeki konuşmaları oldukça iyi yazılmış şekilde. Ama fazla süslü, yani sanki bir yazar gibi. Mesela metroda partneri Alex'in öldürüldüğü şu sahne.
Locked. We gotta get out of here. If it's Lupino, it's... Alex?
There was nothing I could do. He was dead. I could tell by the empty, accusing stare of his eyes.
Yani ortağının ölümünü koca bir mermi yemesinden değil, gözlerindeki boş bakıştan mı anladı gerçekten? <laughs> Yani bu saçmalıkların bir nedeni olmalıydı ki var da. Oyunu oynadıktan bir süre sonra televizyonla karşılaşıyoruz ve ekranda Adres Unknown isimli bir dizi oynuyor. Bu dizide kırmızı perdeler ve tek düze anlatım var. Bu da Twin Peaks dizisindeki Black Lodge'u hatırlatıyor. Ki Sam Lake de bu diziye sürekli atıfta bulunur. Bu önemli çünkü Sam Lake ve Twin Peaks'in yönetmeni David Lynch birbirlerine benzeyen hikaye anlatımları var. İkisi de gerçeklik ve rüya, ciddi ve saçma olanı birleştiriyor. Oyunda da aynı şekilde Max'in gerçeklik ve rüya arasında olmaya çalıştığını fark edince ortaya şu çıkıyor. O dünyanın tek mantıklı ve gerçekçi olan şeyi Max'in kendisi. Yani oyundaki her şey Max'in zihninin bir yansıması. Sokakların kasveti, sürekli yağan yağmur ve gri tonlar. Hepsi aslında onun iç dünyasının bir dışa vurumu. Bu da oyuncuya nihai güç hissini veriyor. Hem fiziksel hem de zihinsel olarak herkesten üstün olma hissi. Max'in depresyonu ve ahlaki ikilemlerini hissetmeden istediğini yapabilmesi. Çizgi roman ara sahneler, canlı aksiyon fotoğrafları ve oyun içi modellerle olan ara sahneler. Bunlar zaman ve bütçe eksikliğinden dolayı böyle çok fazla karıştırılmış bir şekilde yapılmış ama bu çizgi roman ara sahnelerde garip bir his uyandırıyor. Sam Lake'in tüm oyunlarını yaptığı bir şey aslında bu. Uyanık hayatla rüyayı birleştirmek. Alan Wake, Control, Max Payne. Max'in yolculuğunda sıkılan her kurşun bir nefret mermisi. Ama hiçbir zamanı geri getirmez. Remedy'nin oyuncuya bu acıyı hissettirmek için bilinçli olarak böyle tasarlanmış bir şehir var. Boğucu atmosferi ve soğuk tonları ve sürekli yağan yağmur. Hepsi Max'in iç dünyasının bir yansıması. Oyunda adı geçen Valkyrie isimli oyuncu sadece bir detay değil. İskandinav mitolojisinde Valkyrie'ler savaşta ölen kahramanların ruhlarını Valhalla'ya taşır. Bu yüzden Valkyrie ölümle flört eden bir semboldür. Yani bu sembolik değil, Max'in sürekli ölümle uçucu olmasını gösteriyor. Her kabus, her halüsinasyon onun psikolojisine daha da derine inmekte. Oyunda ilerledikçe artık gerçekle rüya arasındaki çizgi tamamen karışıyor. Artık oyuncu bile emin olamıyor. Max gerçek hayatta mı yoksa bu bir rüya mı? Tam burada da oyunda yaşananlar bir aksiyon değil, Max'in bilinçaltına yapılan bir yolculuk oluyor. Her kabus bölümü Max'in kendisiyle yüzleşmesidir. Karısının sesini duyar, bebeğinin ağlama sesini duyar. Ama onlara asla ulaşamaz. Bu oyun tarihinin en duygusal döngülerinden birisi. Çünkü Max gerçekte de o geceyi hiç terk etmemiş. Hala oradadır. O anın içinde hapsolmuştur. Bir de ek olarak bu kabus sahnelerin zorluğu çok fazla. Yani sadece iki boyutlu bir çubuğun üstünden geçmeye çalışıyorsunuz ve Max sürekli buzun üstünde gibi kayıyor. Oldukça gerici bir yer. Ve arkadan da bebeğin ağlama sesleri eklenince oldukça korkunç bir ana dönüşüyor. Remedy'nin diğer oyunlarına da bakarsak Alan Wake, Control ve Max Payne hepsi insanın kendi zihniyle, kendi karanlığıyla yüzleşmesinin üzerine kurulu. Sam Lake her defasında bize aynı soruyu sordurtuyor. Gerçekten uyanık mıyız yoksa rüyada mıyız? Max Payne sadece bir aksiyon kahramanı değil. O kayıpların, suçlulukların ve keşkelerin vücut bulmuş hali. Her kurşun bir nefret mermisi ama hiçbiri zamanı geri getiremez. Max Payne sadece bir oyun değil, bir adamın geçmişiyle, vicdanıyla ve karakteriyle savaşı. Her şeyin anlamını yitirdiği bir dünyada tek gerçek şeyin acı olduğu bir hikaye. Eğer video hoşunuza gittiyse abone olup like atmayı unutmayın. Ve sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.